E, sistemle esasında e, halk arasındaki ilişkinin yumuşaması demek lazım. Çünkü bu topraklardaki e, insanların kahir ekseriyetinin dini İslam. E, Kur'an da onların kitabı. E, yani devlet bu topraklarda e, nedense e, halka rağmen var olmak gibi yanlış bir yolu seçti uzun süredir. Bu da rejimden kaynaklandı, resmi ideolojiden kaynaklandı. Zira siz bu topraklarda olmayan bir e, ideolojiyi bu topraklara hakim kılmaya çalışıyorsanız eğer, e, bunu e, eğer gönüllü yapamıyorsanız zorla yapacaksınız. Zorla yapmaya çalıştılar, olmadı. Yani e, kanını değiştiremediler. E, nihayetinde e, başka kan veremiyorsunuz bünyeye, kabul etmiyor. Şimdi ancak gerçeği kabullenmek zorunda kaldı. E, ve belki de milletin yine baskısı sonucu, e, milletin e, temsilcilerinin e, milletle aynı duygu e, taşıması sonucu, aynı efendim e, frekanstan yayın yapması sonucunda bu e, hasılat elde edildi. Bu güzel bir gelişme hiç şüphesiz, fakat yeterli mi? Değil. Yeterli değil. Yani e, bu manada yasak sadece Müslümanlara konulmuş bir yasak değil. Bu manada bir Hristiyana yasak konsun, ilk karşı çıkma, çıkan ben olurum. Bir Hristiyan çocuğuna İncil'i okumak yasaklansın, ona karşı çıkmak benim iman borcumdur. Aynısı bir Yahudi çocuğu için de geçer. Bir Yahudi çocuğuna Tevrat'ı öğretmek yasaklansın, ona karşı çıkmak benim Kur'an'a imanımın bir gereğidir. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bu aynı zamanda insani bir görevdir. İnsan. Çünkü bu yasak insanın insanlığına karşı bir yasaktır. Ne demek yani? İnsanlar inandıklarını gönülleri ata ata içlerinden geldiği gibi öğrenemeyecekler mi? Bu memlekette vergi verecekler, vatandaşlıklarını yapacaklar, askerliği yapacaklar, kanırta kanırta siz kullanacaksınız. Hatta ölmeye gelince de ölecekler ama kitaplarını okumaya gelince yasak diyeceksiniz. Olur mu bu? Öyle bir şey. Yani bir garabetti bu aslında. Yani ele alınması bile insanın e, yüzünü kızartan, e, devlet açısından yüz kızartıcı bir suçtu bu. Yani bu suçtan vazgeçilmiş oldu. Vatandaşa karşı işlenmiş bir suçtur bu. E, bu manada yeterli değil. Bunun daha ileri adımları nasıl atılabilir? E, mesela özel dini okul açmak adı konulmamış bir biçimde şu anda hala yasak.
Her türlü kolej açabilirsiniz. Ama İmam Hatip, özel İmam Hatip Koleji açamazsınız. Çok ilginç değil mi? Niye yahu? Ne olur? Efendim, ne olur açsak? Ee, her türlü özel okul açılıyor. Müşterisi varsa, yaşayabiliyorsa, kalitesini kanıtlıyorsa, ispat ediyorsa yaşasın. Zaten kalitesizse millet müşteri olmaz, kapanır o da. Onun için her türlü okulu, her türlü eğitimi müessesesini açıyorsunuz da niye özel din eğitimini yasaklıyorsunuz? Onun için yani bir ileri aşaması odur ve o da olmalıdır da. Bu manada herkes e, dinini en güzel şekilde öğrenme hakkı en temel insan hakkıdır. Asla engellenemez bir insan hakkıdır. Bu manada bu açılımın arkasının da hoş geleceğini düşünüyorum. İnşallah sadece bu değil, anayasa aynı zamanda sadece din öğrenimini değil, din eğitimini de garanti altına alıyor. Bu memlekette eksik olan şey din eğitimi, din öğretimi değil. Bir şeyi öğretmek ayrı bir şey, eğitimini vermek ayrı bir şey. Onun için yani aynı zamanda bu dini yaşamak istiyorum, nasıl yaşayacağım diyen çocuğa da siz nasıl yaşayacağını öğretmekle anayasal olarak mükellefsiniz devlet olarak. Onun için müfredatın aynı zamanda sadece din öğrenimini değil, din eğitimini de düzenlemesi gerektiğini, bunun bir anayasal görevleri olduğunu hatırlatmak isterim. Teşekkür ediyorum.